Ben Doğuş Balbay, Anadolu Efes takımının kaptanıyım. Basketbol mücadele gerektiren rekabetçi bir spor. Yalnızca bir maçtan ibaret değil, bir süreç, yaşam tarzı. Kısacası basketbol benim hayatım. Belirli bir rutinim var. Antrenmanlarım, beslenme ve dinlenme zamanlarım hepsi bir düzen içerisinde. Tabii bu rutin içinde ailemle geçirdiğim zaman benim için çok değerli. Yoğun antrenman ve maç programım dışında neredeyse tüm vaktimi aileme ayırmaya çalışıyorum. Tüm bunların yanında sevdiğim bir diğer tutkum ise yolda olmak. Stonic'e atlayıp müziğimi açıyorum ve kendimle baş başa kalıyorum. Parkede ya da yolda olmak fark etmez. Durmak bana göre değil. Hareket halinde olmak bana iyi geliyor, ilham veriyor. Stonic ile çıktığım yollar benim için heyecan verici. Tıpkı parkeye çıkmak gibi.
Kia, movement that inspires.